Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ıspanaklı peynirli kiş yapıyoruz. Zor gibi gözükse de hazırlaması gerçekten çok basit bir tarif. Lütfen gözünüz korkmasın. Yanları kıtır kıtır, içi yumuşacık ve sulu, gerçekten inanılmaz lezzetli bir tarif. Umarım sizler de denersiniz ve beğenirsiniz. Şimdi malzemelere geçelim. Hamur için öncelikle ihtiyacımız olanlar un, tereyağı, tuz ve su. Tart ve kiş hamurları yapılırken yoğurma işlemi çok fazla yapılmaz. Daha çok kıyılma işlemi yapılır. Zaten kıyılarak yapılan hamurlar grubuna girer. Eğer çok fazla yoğrulursa içine koyduğumuz soğuk tereyağı elin ısısıyla birlikte eriyerek hamurda istemediğimiz bir kıvam oluşturur. Pişerken hamurun yayılmasını sağlar. İstediğimiz kıtırlığa erişemez. Ya da üstünde böyle bir kabuk oluşturarak hamurun istediğimiz kıvamdan çıkartır. Bu yüzden biz bu hamuru yoğurmuyoruz. Bir rondonun içine bütün malzemelerimizi ekliyoruz ve bütün malzemeleri rondonun içinde çekiyoruz. Eğer bir rondonuz yoksa bütün malzemeleri tezgaha alın ve bir bıçak yardımıyla kıyarak, keserek yapın. Benim rondomun hacmi küçük olduğu için ben e, iki seferde bu hamuru hazırladım. Yani yarıya böldüm malzemeleri, iki seferde koyarak yaptım. Ve sizin rondonuz büyükse tek seferde yaparsanız çok daha güzel olacaktır. Unu, tereyağını, tuzu öncelikle rondoya ekliyoruz. Güzelce tereyağı tamamen parçalanana kadar rondoda çekip üstüne suyunu ekliyoruz. Daha sonra suyunu da iyice her tarafına gelecek şekilde çektikten sonra hamurumuz zaten hazır oluyor. Bu kadar basit bir hamur. Malzemelerin geri kalanını da rondodan çektikten sonra hepsini bir kapta birleştiriyorum ve hepsi iç içe geçene kadar bir kaşık yordamıyla ve biraz da elimle sadece hamuru birleştiriyorum. Yoğurmuyorum. Bu nokta önemli. Lütfen siz de yoğurmayın. Sadece birazcık birleştirin hamuru. Hamuru birleştirdikten sonra bir tane streç filmin içine hamurumuzu alıyoruz ve streç filmin içinde de böyle birazcık şekline böyle yuvarlak yapacak şekilde sıkıştırarak kapatıp dolaba atıyoruz ve en az yarım saat buzdolabında dinlendiriyoruz. Hamurun içindeki tereyağı ister istemez ısıyla birlikte biraz eridiği için aslında burada tereyağının tekrar donmasını sağlıyoruz buzdolabına atarak.
Hamur dolapta soğurken biz de o sırada ıspanaklı iç harcını hazırlayalım. Onun için malzemelerimiz kırmızı soğan, beyaz soğan, sarımsak. Ben e, donuk ıspanak kullanıyorum. Siz de kullanabilirsiniz, pratik oluyor. Tuz, karabiber ve bu pul biber. Tavayı ocağa alıyoruz. İçine birazcık tereyağı ve birazcık da sıvı yağ ekleyip tavayı güzelce ısıtıyoruz. Daha sonra içine soğanları ekliyoruz ve soğanları bir beş dakika kadar rengi dönene kadar kavuruyoruz. Soğanlar kavrulunca içine sarımsağı atıp sarımsağı da bir iki dakika kavuruyoruz. Daha sonra içine ıspanağı ilave ediyoruz. Benim ıspanaklarım körpe ıspanak olduğu için aslında çok da pişmesine gerek yok. Zaten fırında da pişecek. O yüzden sadece biraz donun açılmasını sağlıyorum. Daha sonra dolapta dinlendirdiğimiz hamuru dolaptan alıyoruz ve iki tane yağlı kağıdın arasında tart kalıbımızın en az iki katı olacak şekilde büyüklükte açıyoruz. Ee, en başta biraz zorlanabilirsiniz çünkü hamur tereyağı katılaştıkça hamur sertleşiyor. Ama zamanla siz açmaya çalıştıkça hamur, tereyağı zaten yumuşayacak. O yüzden açımı daha da kolay olacak. Hamuru güzelce açtıktan sonra tart kalıbımızın içine yağlı kağıt yardımıyla oturtuyoruz ve iyice böyle kenarlarını şekil alacak şekilde bastırıyoruz parmaklarımızla. Eğer bir tarafı çok ince olursa ya da bir tarafı çok kalın olursa elinizle inceltebilirsiniz ya da ekstra yanlardan aldığımız hamurlarla kalınlaştırabilirsiniz. Ve bu arta kalan hamurları da bir bıçak yardımıyla kesiyoruz.
Daha sonra tabanımızın iyice pişmesi için içine çatal yardımıyla delikler açıyoruz. Bütün tabanı kaplayacak şekilde. Tabanı güzelce deldikten sonra üstüne bir yağlı kağıt oturtuyoruz ve bu sırada da fırınımızı önden yüz yetmiş beş dereceye ayarlıyoruz. Daha sonra bir yağlı kağıdın üstüne ağırlık koyuyoruz. Ben fasulye koydum. Siz isterseniz nohut falan tarzı başka şeyler de koyabilirsiniz. Buradaki ağırlığı koymamızın amacı kör pişirme yapmak. Kör pişirmede tabanı kabarmasın ve güzelce kıtırlaşsın diye, yanları da güzelce renk alıp pişsin diye yapılan bir işlem. Ağırlığı üstüne güzelce yerleştikten sonra yüz yetmiş beş derece ısıtılmış fırında bir on on beş dakika pişirmeye gönderiyoruz. Tart hamuru güzelce pişerken biz de bir kabın içine üç tane yumurta kırıyoruz ve içine iki yüz kırk mililitre krema koyup güzelce çırpıyoruz. Çırptıktan sonra içine tuz, karabiber ve pul biber ekliyorum. Siz isterseniz muskat varsa muskat da ekleyebilirsiniz. O da çok yakışacaktır. Daha sonra hepsini bir güzel tekrar çırpıyoruz. Sos hazır olunca bir kenara alıp diğer işlemleri yapmaya geçiyoruz. Fırında kör pişirmesi biten tart hamurumuzu çıkartıyoruz. Üstünden ağırlıklarını alıp tekrar bir on on beş dakika fırında gönderip renk almasını sağlıyoruz. Güzelce pişip renk alan tart hamurumuzun üstüne önce peynirleri ekliyoruz. Rendelenmiş kaşar peyniri kullanıyorum. Siz isterseniz beyaz peynir ya da mozzarella peyniri gibi farklı peynirler de kullanabilirsiniz. Daha sonra üstüne ıspanaklı harcımızı güzelce her yere gelecek şekilde yerleştiriyoruz.
Ispanaklı harcın üstüne de biraz peynir atıyorum. İsterseniz siz atmak zorunda değilsiniz ya da farklı bir peynir çeşidi de kullanabilirsiniz. Daha sonra bütün harcımızı yerleştirdikten sonra en üstüne de yumurtalı kremalı harcımızı döküyoruz. Her yere gelecek şekilde güzelce dökün. Hepsini güzelce döktükten sonra da üstte biraz peynir kalmıştı. Onları da servis ediyorum. Hem güzelce kızarınca renk almasını da sağlayacaktır. Ve son kez fırına gönderiyoruz. Gene yüz yetmiş beş derecede üstü güzelce renk alana kadar, zaten fırından çıkınca kabardığını da göreceksiniz. Kabarana kadar pişiriyoruz. Güzelce kabaran, renk alan kişimiz, ıspanaklı peynirli kişimiz hazır. Görüntüsü gerçekten harika oluyor. Tadı da inanılmaz güzel oluyor. En az görüntüsü kadar tadı da çok güzel. Eğer altı çıkan bir tart kalıbı kullanıyorsanız yerinden çıkartmanız çok daha kolay olacaktır. Bunu söylemem lazım. Benim tart kalıbımın altı çıkmadığı için biraz zor çıkarttım. Soğumasını bekledikten sonra çıkarttım ve o sırada kenarları da biraz dağıldı. Açıkçası çok da istediğimiz bir görüntü değildi. Ama eğer siz tart kalıbını yeni alacaksanız mutlaka altı çıkan bir tart kalıbı almanızı öneririm. Ama gerçekten tart hamurunun kırılganlığı, yumuşacık iç harcı ve gerçekten böyle kenarlarının kıtır kıtır oluşu inanılmaz lezzetli. İçindeki yumuşak doku, dışındaki kıtır kıtır dokuyla birleşince ağızda böyle bir lezzet patlaması yaratıyor diyebilirim. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Tarifle ilgili sorularınız olursa yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.